Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Doğru parfüm kullanımı ile ilgili sizlere küçük küçük bilgiler vermek istiyorum. Fakat bu bilgileri şöyle muhteşem bir kitabım var. Kitap değil, daha doğrusu defter. Bu şekilde göstermek istiyorum. Buradan izin verirseniz okuyarak vereceğim. Ben bir zamanlar güzellik uzmanlığı kursuna gitmiştim ve oradan kalma, inanın yaklaşık 10 yıllık bir defter ama hala gördüğünüz gibi o kadar özenle saklamışım ki, çünkü içindekiler benim için çok kıymetli. Sanki dün kullanmışım ve bitirmişim gibi taze duruyor. Nereden baksanız bir 10 senesi vardır bunun. Buradan bu bilgileri okuyarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz hepimiz parfüm kullanmayı seviyoruz, severek kullanıyoruz. Fakat gerçek ve doğru parfüm kullanımı nasıl olmalıdır? Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim size. Hani en doğru kullanıldığı zaman, parfümün en doğru kullanıldığı zaman dilimi banyo sonrasıdır. Ve kulak memesi arkalarına ve bileklerin iç kısımlarına şu şekilde göstereyim, sıkılması gerekiyordur. Çünkü buralarda atar damar olduğu için yayılımını daha hızlı bir şekilde. Sprey ise enseye, yani şuraya, omuz başlarına, buralara, şuraya omuz başlarına spreyden bahsediyorum. Göğüs ortasına, şuradan bahsediyorum. Diz kapağının arkasına, diz kapağımızın arkası, şuradan <laughs> bahsediyorum. Bu arada da bacak çıktı, çıksın. Ayak topuğunun üst kısmına, yani orayı ayak topuğunun üst kısmı, herhalde orayı biliyorsunuzdur, göstermeme gerek yok. Bacakların üst kısmı arasına sıkılır sprey. Ama parfüm sadece kulak memesi arkası ve hani hatta parfüm <clears throat> denerken özellikle buraya sıkarız ya, burada daha çok alınır. Yani kokuyu daha çok alır. Bu bölgelerde atar damar vardır ve atar damarın üzerine parfüm sıkmak kokunun yayılmasına sebep olur ve her hareket ettiğimizde koku daha da yayılır. O yüzden özellikle buralara parfüm ya da sprey sıkılması <coughs> çok özür dilerim. Sprey sıkılması daha kalıcı ve kokunun daha fazla yayılmasına sebep olur.
Ayrıca da bir dipnot geçmek istiyorum. Parfüm, sprey dışında rolonun da bizim günlük hayatımızda çok önemli bir rolü vardır. Ve her gün düzenli olarak kullanmaya özen göstermeliyiz. Çünkü rolon 24 saat etkilidir ve her gün kullanmamız bizim için daha iyidir. Fakat rolon kullanırken koltuk altımızın kuru olmasına da özen göstermemiz gerekiyor. Deodorant ve aslında deodorant da vücut spreyi ve parfüm gibi aynı bölgelere sıkılabilir. Fakat parfüm ve deodorant aynı anda kullanılacaksa deodorantın kokusuz olmasına özen göstermeliyiz. Koku her zaman sürülmelidir. Sabah duştan sonra sürülmeye başlanılabilir. Önce aynı kokunun vücut losyonu, sıralama bu şekilde. Önce aynı kokunun vücut losyonu, sonra deodorantı ve daha sonra da parfümü sürülür. Fakat parfüm ve deodorant birlikte kullanılması tercih ediliyorsa mümkünse aynı koku ya da aynı markanın kokusu tercih edilmelidir. Umarım sizin işinize yarayacak ve sizin için faydalı bir video olmuştur. Parfüm kullanımı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Zaten kısa bir video olacaktı. Şimdi bu çekimi bitirdikten sonra 21 günde cilt lekelerine elveda dediğimiz bir biliyorsunuz benim bahsettiğim bir videom var. Onun çekimine başlayacağım. Tabii ki bu arada onlarla ilgili hazırlıklarımı da yaptım. Maskem burada, gül suyum burada. Hemen bunu kapattıktan sonra ona başlayacağım. O yüzden kostümüm ve görüntüm aynı olacak. Onun için de sizden ayrıyeten özür diliyorum. Yani her seferinde karakter sanatçısı gibi farklı kostümle çıkmak istemiyorum. Ben nacizane daha çiçeği burnunda 2 aylık bir YouTuber'ım. O yüzden şimdiden bunun da dipnot olarak bilgisini geçeyim arkadaşlar sizinle. O zaman ben videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu arada lütfen yorum yapın. Yorum yapmanız benim için çok önemli ve çok kıymetli. Hoşça kalın.